Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İlk gol geldi. Süper gücünü erken kullandı. Rakibini oyun dışı bıraktı ve süper bir gol attı. Sürekli doksanı görüyor. Bu gole şapka çıkar. Gol geliyor. Kale büyütüldü. Kafayla top, kale küçüldü. Bu kaleye gol atmak çok zor. Büyük kale ve işte gol. İyi kurtardı. Yok böyle bir gol. Çok büyük kafa süper. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi. Gol. Maç dört üç. Havadan vuruş. Her şeyi kurtarıyor. Gol gol, top filelerde. Top kötü yere gitti. Kaleye baktı ve aman Allah'ım gol gol kayboldu. Boşa özel güç harcamamak için sonra gol geldi. Gol geldi. Top, top direkten döndü. Vücudunu siper ediyor adeta. İşte bu kadar. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Her şey henüz bitmedi. Bunu da kurtardı. Direğe çarptı. Çivi gibi çarptı. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Her şey bitti derken süre uzatıldı. Kalesini ağları deldi. Tribünler şaşkın. Maç geri döndü. Alta doğru vurdu. Gol, gol, gol. Şansını kafayla denedi. Kafa vuruşuyla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top ağlarla buluştu. Ceza sahasına doğru. Kale duvarı gibi. Top geçir. Allah'ım gol. Maçın son otuz topu doksana astı. Golü üstten arıyor. Kafasıyla vurdu. Top ağlarda ve gol. Havadan vuruş. Top iki taraf top ağlarla buluştu. İyi vurdu. Kafa vuruşu geldi. Aman Allah'ım gol gol gol. Üstten gol peşinde. Topu kafasında sektiriyor. Maçın başında defansif oynayacağını belli etti. Kafayla şut çıkardı. Son on saniye. Top direğe çarptı. Artık son düdük bekleniyor. Kendi ceza... Hakem bu duruma dur ve maç bitti.